Ve o ilk düdük geliyor sevgili izleyiciler. Maça Kasımpaşa başladı. Batuhan içeri kat ediyor. Batuhan verdi pası. Uzaktan kaleye doğru vuruş dışarıya. Yüksek bir top gönderdi. Sağ kanattaki Cesur'a müthiş pas. Cesur kontrol şimdi ceza sahasına girdi. Orta pozisyonu yaptı ortayı. Sekiyor. Kimse dokunamadı. Şimdi bir şut şansı. Vuruş kaleye doğru çok güzel bir gol geliyor. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Ethem'in golüyle. Bir anda sekti önünde. Ethem ayağının dışıyla çok güzel vuruyor. Kaleci Özcan da beklemiyordu bu şutu. Özcan çıkaramıyor topu. Beşiktaş 1-0 önde Ethem'in attığı golle. Kontrol iyi değil. Kasımpaşa hücumu başladı. Ceza sahasına doğru gönderilen top. Tehlikeli pozisyon. Kasımpaşa beraberliği yakalıyor. Karşı karşıya pozisyonda Şafak kontrol etti. Kaleci Rahim'den de kurtardı topu ve topu ağlara gönderdi. Kasımpaşa'nın cevabı gecikmedi. Beşiktaş'a Şafak'ın attığı gol. Kasımpaşa beraberliği yakalıyor 1-1. İki oyuncu da ceza sahasının dışında bekliyor. Ethem kullandı serbest vuruşu. Kafa vuruşu son anda Özcan. Kornere çeliyor topu. Mertcan kullandı korneri, şimdi ceza sahasına geldi Özcan. İki oyuncu arasında yine top kaybı yapmadı. Ali Baran verdi pası. Şimdi Barış'ın önünde. Barış ceza sahası dışından baktı, kaleye vurdu. Son anda Özcan uzandı. Bir müdahale, Cesur yerde kaldı. Oyun sürüyor ve çok basit bir top kaybı bu arada Ethem. Verdi pasını şimdi sol çaprazda Barış baktı kaleye. Vurdu kaleye dışarıya. Bir anlık boşluk yine Barış'ın önünde. Yine kaleyi düşündü ama bu sefer isabet yok. Pasında isabet yok. Barış girdi araya. Şimdi Beşiktaş tehlikeli geliyor Ethem. Sol çaprazdan girdi ceza sahasına. Ethem iki oyuncu arasında biraz açtı ayağından. Top kaybı, top dışarıda. Taç Beşiktaş'ın. Beşiktaş serbest vuruşu kullanıyor. İşaret geldi. Ethem kaleye gönderdi, golü attı Ethem. Serbest vuruşta çok güzel atıyor. İki güzel gol Ethem'den. Kendisinin ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaş 2-1 önde. Ethem serbest vuruştan topu ağlara gönderdi. Hızlı geldi Kasımpaşa. Tehlikeli pozisyon. Ceza sahasına girerken kaleye vuracaktı ama vurdurmuyor savunma o noktada. Önünü çok iyi kapattılar Yüksel'in. Mertcan verdi pası. Ethem ceza sahası içine gol pozisyonu. Cesur topu ağlara gönderiyor 3-1 ama bayrak havada offside. Offside. Çok da güzel bir pastı savunmanın arkasına Cesur. Zor pozisyonda golü de atmıştı ki hatta şu anda bir sakatlık yaşıyor Cesur. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmadı. Offside bayrağı havada. Verdi pası sağ kanada Yüksel. Tehlikeli geldi Kasımpaşa. Ali içeride. Yüksel baktı kaleye vurdu. Sekti. Şimdi sol kanattan bir vuruş çaprazdan dışarıya. İndirme yapıyor. Ramazan orta pozisyonu yaptı ortayı. Yakın bölümde Yahya karşıladı. Bir top kaybı bu arada riskli bölümde. Mertcan gol pozisyonu olabilir. Vuruş kaleye dışarıya.
Kullan diyor hakem. Gürkan vurdu kaleye Rahim. İlk yarının da son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Nevzat Demir tesislerinde ilk yarının sonucu Beşiktaş 2, Kasımpaşa 1. İkinci yarıda başladı bu arada. Mustafa Ethem Erboğan'ın 2 golü. Kasımpaşa'da da Şafak'ın tek golü var. Ethem. Onur bıraktı. Ethem şimdi tehlikeli geliyor Beşiktaş. Savunmanın arkasına pas Barış. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. 3-1. İkinci yarıya golle başlıyor Beşiktaş. Barış'ın attığı golle fark 2'ye çıkıyor. Oyun devam ediyor. Beşiktaş hücumu çok tehlikeli gelişiyor. Sağ kanatta Ramazan da hata destek verdi. Orta pozisyonu, orta. Barış var içeride, vuramadı kafayı. Sekti top şimdi Batuhan çevirdi. Ethem vurdu, Özcan. Ceza alanı içi kalabalık. Mertcan yakın direğe kesti. Saf Şafak karşıladı ve karşılaşmanın hakemi de son düdüğü çalıyor. Maç bitti. Nevzat Demir tesislerinde U17 Elit Ligi'nin ikinci hafta mücadelesinde Beşiktaş Kasımpaşa'yı konuk etti ve Beşiktaş sahadan 3-1'lik galibiyetle ayrılıyor ve ikinci hafta sonunda puanını 4'e yükseltiyor.